Merhaba sevgili öğrenciler, kanalımıza hoş geldiniz. Ben Deniz Hoca. Bu videoda 9. sınıf edebiyat dersinin roman ünitesine değineceğiz arkadaşlar. Roman ünitesi ile ilgili bilmeniz gereken her şeyi topluca bu videoda bulabilirsiniz. Derse başlamadan önce sizlerden çok ufak bir ricam var. O da kanalımıza abone olmanız ve yorumlarla düşüncelerinizi bizlerle paylaşmanız. Aynı zamanda arkadaşlar bu videoda kullanmış olduğum bilgilerden hareketle sizlere özel bir PDF çalışma kağıdı hazırladım. Onun da indirme linkini bu videonun açıklamalar kısmında bulabilirsiniz. Peki bu ünitede hangi konuları göreceğiz? Roman nedir? Özellikleri nelerdir? Roman türleri nelerdir? Romanda kullanılan anlatım teknikleri ve dil bilgisi olarak da zamirleri bu ünitede görüyoruz arkadaşlar. Öyleyse hiç vakit kaybetmeden hemen dersimize başlayalım. Roman, yaşanmış ya da yaşanması mümkün olan olayları, durumları, kişi, yer ve zamana bağlı olarak okuyucuda heyecan ve zevk uyandıracak şekilde anlatan türlere roman denir arkadaşlar. Yani yaşanmış ya da yaşanması muhtemel olayları başkalarında estetik bir değer oluşturacak şekilde aktarmaya roman denir. Ama roman uzun bir türdür arkadaşlar. Romanda kurmaca bir gerçeklik vardır. Yani gerçek yaşamda olan olaylar olduğu gibi romana aktarılmaz. Eğer yazar yaşanmış bir olaydan esinlense bile onu alır tekrar kurgular ve romana aktarır. Yani bir roman okuduğunuzda aslında oradaki olayların yazar tarafından kurgulandığını bilmeniz gerekiyor. Bu nedenle diyoruz ki yaşanabilecek olaylar romanda yazar tarafından kurgulanır. Arkadaşlar insanı en iyi anlatan, tanıtan, onun psikolojisini en net şekilde yansıtabilen tür romandır. Bu nedenle roman diğer türlerden farklı olarak oldukça sevilmiş bir türdür. Bugün edebiyat denildiği zaman insanların aklına neredeyse roman gelir. Ya da roman denildiği zaman insanların aklına edebiyat gelir. İşte roman bu kadar önemli bir tür haline gelmiştir. Neden? Çünkü bir insan roman üzerinde kendisini bulabilmektedir. Roman insanı en iyi şekilde aktarır diyoruz. Peki roman ne zamandan beri var? Yani romanın ilk örnekleri dünyada nedir diye bir soru soracak olursanız hemen Cervantes'i söyleyebilirim arkadaşlar. 17. yüzyılda Cervantes Don Quixote adlı bir eser yazıyor ve bu dünyadaki ilk roman örneği olarak kabul görmektedir. Daha sonra 18. yüzyılda Daniel Defoe'nun işte Robinson Crusoe adlı bir eseri vardır. O da yine önemli bir romandır. Yine 18. yüzyılda Gulliver'in Gezileri bu yüzyılda yazılmış önemli bir roman olarak karşımıza çıkar. Ama arkadaşlar 19. yüzyıla geldiğimiz zaman özellikle realizm ve romantizm akımı ile birlikte roman artık roman olmuştur. Peki bizim edebiyatımıza ne zaman geliyor roman? Arkadaşlar roman ilk defa Tanzimat döneminde Türk edebiyatında kendisini gösteriyor. İlk başta çeviri eserler yapıyoruz. Yani batıdaki romanları tanıyoruz ve onları Türkçe'ye çeviriyoruz.
Ve daha sonrasında biz de ilk romanlarımızı yazıyoruz. Peki ilk çeviri eserimiz nedir? Bunu unutmayın arkadaşlar. Yusuf Kamil Paşa'nın Telemak adlı romanıdır. Daha doğrusu Fenelon'un Telemak adlı romanını Yusuf Kamil Paşa Fransızcadan Türkçe'ye tercüme etmiştir. Bu edebiyatımızdaki ilk tercüme roman olarak geçmektedir. İlk roman örneğimiz ise Şemsettin Sami'nin Taşkı Talat ve Fitnat'tır. Talat ile Fitnat'ın aşkının anlatıldığı bu roman edebiyatımızdaki ilk yerli romandır. Bu nedenle bu iki eseri hiçbir zaman unutmuyoruz. İlk roman örneklerini verdik ama arkadaşlar ilk roman örneklerimizde birazcık kusur var. Artık bu kusurların arındığı, batıdaki romana benzeyen ilk roman örneği ise Halit Ziya Uşaklıgil'in Mavi ve Siyah adlı eseridir arkadaşlar. Servet-i Fünun döneminde yazılmıştır ve bu roman batıdaki romana en çok benzeyen ilk Türk romanı olarak geçmektedir. Yine Mavi ve Siyah adlı romanı unutmamak gerekiyor. Arkadaşlar romanları konularına göre farklı başlıklarda sınıflandırabiliriz. Bu tabloda da zaten bunu görüyorsunuz. Örneğin heyecanlı olayların anlatıldığı macera içeren romanlar adı gibi macera romanı olarak adlandırılır. Tarihi bir olayı anlatan romanlar ise tarihi romanlardır. İnsan psikolojisinin ön plana çıktığı, insanın ruhsal özelliklerinin anlatıldığı romanlar ise psikolojik romanlardır. Toplumun özelliklerinin ön plana çıkarıldığı romanlar ise sosyal romanlardır. Yine adından da anlaşılacağı gibi bilim kurgu olaylarının konu edildiği romanlar ise bilim kurgu romanıdır. Eğer gerçek dışı olaylar varsa, fantastik öğeler varsa bu romana fantastik roman denir. Örneğin Harry Potter bu şekilde kabul görmektedir. Eğer bir polisiye, yani suçlu arama, kovalama, gizemli olaylar işleniyorsa bir romanda buna da polisiye roman denir. Eğer arkadaşlar yazar bir roman üzerinden düşüncelerini aktarmak, düşüncelerini savunmak istiyorsa o romana tezli roman denir. Ve egzotik roman bilinmeyen ülkelerin coğrafyasını, insanlarını anlatan, tanıtan romanları ise egzotik romanlar denir. Gördüğünüz gibi romanlar konusuna göre farklı başlıklarda sınıflandırılabilir. Bunların birçoğunu zaten biliyorsunuzdur diye düşünüyorum. Ve geldik arkadaşlar romanın yapı unsurlarına. Arkadaşlar bir binayı nasıl ki demirler, kolonlar ayakta tutuyorsa, yani temel tutuyorsa roman da bu şekilde çeşitli yapı unsurlarına dayanır. Bu yapı unsurlarının birincisi olaydır arkadaşlar. Her romanda bir tane ana olay vardır ve bu ana olay etrafında gelişen yan olaylar vardır. Yani yan çatışmalar vardır ve bu yan olaylar bir zincir gibi birbirine bağlanır, bizi ana olaya götürür. Zaten olay olmazsa romanda olmayacaktır. İkinci yapı unsurumuz ise kişilerdir arkadaşlar. Sonuçta olaylar varsa bir de bu olayları gerçekleştiren kahramanlar, kişilerin olması gerekiyor. Kişiler de burada ikiye ayrılır arkadaşlar. Karakter ve tip. Bu da önemli. Bunu da mutlaka bilin. Karakter sıradan kahramanlardır arkadaşlar. Yani herhangi bir davranışa sahip olabilecek kişiler Karakterdir. Ama tip öyle değildir arkadaşlar. Tip belli bir özelliği aşırı derecede yansıtan kişidir. Örneğin bir kahraman romanın başından sonuna kadar kötüyse, hep fesatlık yapıyorsa, insanların arkasına iş çeviriyorsa o kötülüğün bir tipidir. Ya da romanın başından sonuna kadar cimri davranıyorsa, aşırı derecede cimriliğiyle ön plana çıkıyorsa o cimriliğin tipidir arkadaşlar. Yani tip belli bir zümreyi, belli bir grubu ya da belli bir özelliği aşırı derecede üstüne taşıyan, bunu simgeleştiren kişidir. Örneğin Kemal Sunal'ın Şaban tipi arkadaşlar. Şaban denildiği zaman hepimizin aklına belirli özellikler gelir. Bu nedenle tip ile karakter arasındaki farkı da iyi bilmek gerekiyor arkadaşlar. Gelelim bir başka yapı unsuru olan mekana. Mekan arkadaşlar, olay var, kişiler var. Bir de bu olayın gerçekleştiği mekanların olması gerekiyor. Ve özellikle realizmde mekan son derece önemlidir. Çünkü mekanın özellikleri insan davranışına yansır arkadaşlar. Bu nedenle yazar aynı zamanda mekanı da bolca bizlere tasvir eder. Yani betimler. Yani o mekanı gözümüzün önünde canlandırmak ister arkadaşlar. Ve son olarak zaman arkadaşlar, olayların gerçekleşme zamanı ya da gerçekleşme süresi zaman olarak adlandırılır. Romanda zaman bir aylık bir süreci de kapsayabilir ya da 10 yıllık 20 yıllık bir süreci de kapsayabilir. Bazen zaman tam olarak romanda belli edilir, bazen de hiç belli değildir ya da bazen de dönem dönem ifade edilir. Mesela denir ki 2. Dünya Savaşı yıllarında biz de bu olayların ne zaman geçtiğini az çok bu olaydan anlayabiliriz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar romanın 4 tane yapı unsuru vardır. Bu yapı unsurları romanı roman yapan unsurlardır ve bilmekte büyük bir fayda var. Hiçbir zaman bunu unutmayın. Romanla ilgili birkaç bilgi daha aktarmak istiyorum arkadaşlar. Mesela tema. Romanın bütününe yansıyan ve romanda hakim olan temel duygu ya da düşünceye tema denir. Tema soyut ve geneldir arkadaşlar. Yani romanın bütününe yayılan ana düşünce aslında temadır. Örneğin bir şiir okudunuz arkadaşlar. Şiirde A ile B'nin aşkı anlatılsın. İşte oradaki A ile B'nin aşkı konudur. Çünkü bu somuttur, bilinir. Kimin aşkı? A ile B'nin. Ama tema öyle değildir arkadaşlar. Tema geneldir. Dolayısıyla bu şiirde aşk olur. Aynı şeyi roman içinde düşünebilirsiniz. Anlatıcı arkadaşlar. Bir roman elinize alın ve okumaya başlayın arkadaşlar. Şöyle bir şey fark edeceksiniz. Bir olay gerçekleşmiştir. Bu olayı gören, duyan birisi aslında siz roman okurken bu olayı sizlere anlatır. İşte bu nedenle bu olayları bize anlatan kişiye biz anlatıcı diyoruz. Yani siz olayları bizzat görmüyorsunuz, okuyorsunuz arkadaşlar. Anlatılanları okuyorsunuz. Bunu anlatan kimdir? Anlatıcıdır. Anlatıcı olayları 3 farklı yerden anlatabilir arkadaşlar. Anlattığı yere göre de farklı bakış açıları meydana gelmiştir. Örneğin kahraman bakış açısı. Eğer anlatıcı aynı zamanda olayları yaşayan kişi ise ve olayları ben ağzıyla anlatıyorsa, yani geldim, gittim, gördüm şeklinde anlatıyorsa bu kahraman bakış açısıdır. Geriye kalan gözlemci ve hakim bakış açısında ise olaylar gerçekleşir, dışarıdan birisi bu olayları görür ve bizlere aktarır. Eğer bu kişi olayları sadece gördüğü kadarıyla bizlere aktarırsa, aynen kameraman gibi, yani kamera nasıl ki olayı olduğu gibi bizlere aktarırsa, gözlemci bakış açısı da böyle yapar ve üçüncü ağızla anlatır. Yani geldi, gitti, gördü şeklinde.
Tekrar ediyorum, sadece gördüğü kadarıyla bizlere olayı anlatır. Bu gözlemci bakış açısıdır. Gelelim hakim bakış açısına. Bu da yine gözlemci gibi olayların dışında durur, olayları gözlemler ve bizlere aktarır. Ama arkadaşlar aktarırken aynı zamanda kahramanların duygularını, düşüncelerini, hislerini de bilir. Yani her şeyi bilen anlatıcı hakim bakış açısıdır. O an kahraman ne düşündü, ne hissetti, neyi hayal etti hemen bizlere aktarır. Ya da kahramanın başına neler gelecek bir yıl sonra, 2 yıl sonra bizlere aktarır. Ya da o kahramanların geçmişteki durumlarını da bizlere aktaran kişi hakim bakış açısıdır ya da bir diğer ismiyle tanrısal ilahi bakış açısı. Adından da anlaşılabileceği gibi her şeyi bilen kişidir hakim bakış açısı. Şimdi bir de Türk Edebiyatı'ndaki roman ilklerini bir tablo haline sizlere aktarmak istiyorum arkadaşlar. Örneğin ilk edebi romanımız diye bir soru gelirse hemen buna Namık Kemal'in İntibah romanını cevap olarak vermelisiniz. İlk tarihi romanımız ise yine Namık Kemal'in Cezmisi'dir arkadaşlar. İlk realist roman, yani realizm akımına bağlı kalınarak yazılan ilk roman Araba Sevdası'dır. Recaizade Mahmut Ekrem tarafından yazılmıştır. Batılı anlamdaki ilk romanımız az önce de söylemiştim Mavi ve Siyah'tır. Halit Ziya Uşaklıgil tarafından yazılmıştır. İlk psikolojik romanımız ise Eylül'dür. Mehmet Rauf tarafından yazılmıştır. Ve son olarak arkadaşlar ilk köy romanımız Nabizade Nazım'ın yazmış olduğu Karabibik adlı romandır. Bu tablonun da yanında yıldız koyuyorum. Bu tabloyu hiçbir zaman unutmayın. Çünkü 10, 11 ve 12. sınıfta da hatta üniversiteye hazırlanırken tekrar bu tablo karşınıza çıkacak. Bu nedenle şimdiden bilmeniz büyük bir avantaj. Şimdi de geldik romandaki anlatım tekniklerine. Ne demek istiyorum arkadaşlar? Yazar bir olayı zihninde kurgular arkadaşlar ve bu kurguladığı olayı ya da durumları okuyucuya aktarmak ister, anlatmak ister ve anlatırken de çeşitli tekniklerden yararlanır. Bu teknikler anlatma tekniğidir, gösterme tekniğidir, iç konuşma, iç çözümleme, bilinç akışı tekniğidir, özetleme tekniğidir, geriye dönüş tekniğidir, pastiş, parodi ve ironi tekniğidir. Burada 10 tane anlatım tekniği var. Şimdi bunları daha yakından görelim. 1. Anlatma tekniği arkadaşlar. Ne demiştim az önce? Yazar bir olayı kurgular. Yani bir olayı görür ve o olayı bizlere anlatır arkadaşlar. Bunu yaparken de anlatma tekniğinden yararlanır. Tekrar söylüyorum. Bir roman elinize alın ve okumaya başlayın. Şunu göreceksiniz. Bir olay vardır ve bu olayı sizlere aktaran, anlatan birisi vardır. İşte arkadaşlar yapılan iş burada anlatma tekniğidir. Gelelim gösterme tekniği arkadaşlar. Anlatma tekniğinde olayları gören ve bizlere aktaran, anlatan birisi vardı. Ama gösterme tekniği öyle değildir. Örneğin tiyatrolarda karşımıza çıkan gösterme tekniğinde gördüğünüz gibi arkadaşlar şuraya okuyun. Sıtkı Bey şunu söylemiştir, bir gönüllü şunu söylemiştir, Sıtkı Bey ona cevap olarak şunu söylemiştir. Bakın burada olayları kimse bize anlatmıyor. Biz olayları görüyoruz ve bu sahnede olduğu gibi canlandırılabilir. Yani bizlere gösterilebilir. Eğer bu anlatma tekniği olsaydı şöyle olurdu. Sıtkı Bey kalede kalmak isteyenler bir tarafa ayrılsın diye bağırdı deseydi bu anlatma tekniği olurdu. Ama bakın burada anlatma tekniği yok. Sıtkı Bey'in konuşması bizlere net bir şekilde gösterilmiş, anlatılmamış. Bu nedenle burada gösterme tekniği diyoruz. Ek bir bilgi, diyalogların olduğu yerler gösterme tekniğidir.
Ve geldik iç konuşma tekniğine. Aman dikkat arkadaşlar. Olayların merkezinde yer alan karakterlerin duygu ve düşüncelerinin bizzat karakter tarafından anlatıldığı tekniğe biz iç konuşma tekniği deriz arkadaşlar. Yani burada kahraman kendi duygu ve düşüncelerini kendi ağzıyla bizlere aktarır arkadaşlar. Birinci ağızla aktarır ve biz bu şekilde kahramanın o anki duygularını, düşüncelerini görmüş oluruz. Dolayısıyla burada karakter kendi kendine konuşuyor gibidir. Bunu da unutmayalım. Anlatım birinci ağızdan yapılır. Örneğin arkadaşlar şunu okursanız. Prag der demez içim cız etti. Kimin? Benim. Bak ben kendi kendime düşünüyorum. Deminden beri aklıma getirmek istemediğim her şeyi bu sefer zapt etmeme imkan kalmamıştı. Kimin? Benim. Ben kendi kendime düşünüyorum ve bu romanda sizlere aktarılmış kendi ağzımla. Bu nedenle buna iç konuşma tekniği denir. İç konuşmayla birlikte biz karakterin duygu ve düşüncelerini görürüz. Ama iç çözümleme tekniğine gelecek olursak arkadaşlar, bu da yine aynı mantıkla kahramanın o anki duygu ve düşüncelerinin okuyucuya aktarılması esasına dayanır. Ama buradaki fark şudur arkadaşlar. İç konuşmada karakter yani kahraman kendi kendine konuşuyor ve biz bu konuşmaları duyuyoruz. Ama iç çözümlemede karakterin duygu ve düşüncelerini anlatıcı bizlere aktarır. Yani üçüncü ağızla bir anlatım söz konusudur arkadaşlar. Örneğin hasat zamanı geldiğinde bunca emeğinin karşılığını alamayacağını aylar öncesinde anlamıştı. Kim? O. Bakın ben onun o anki duygu ve düşüncelerini bizlere aktarıyorum. İsteksiz bir şekilde tarlasına gidiyor. Akşama kadar zoraki bir şekilde çalışmalarını tamamlıyordu. Yine mi aldığı kararlarla ailesinin bunca emeği boşa gidecekti? Canı sıkılıyor ve kimseyle konuşmak istemiyordu. Bakın kahramanın duygu ve düşünceleri anlatıcı tarafından bizlere aktarılırsa buna iç çözümleme denir. Eğer kendi ağzıyla anlatılmış olsaydı buna da iç konuşma denilecekti. Bu kadar basit. Ve geliyoruz arkadaşlar bilinç akışı tekniğine. Bu da yine önemli bir teknik. Bundan sonraki yıllarda da karşımıza çıkacak. Arkadaşlar bu iç konuşmaya benziyor biraz. Çünkü burada da kahraman kendi ağzıyla duygu ve düşüncelerini bizlere aktarır. Ama burada şöyle bir fark vardır arkadaşlar. Bu duygu ve düşünceler adeta bir sayıklama gibi bizlere aktarılır. Yani hani bazen olur ya, oturursunuz canınız sıkkındır, aklınızdan bir sürü şey hızlı hızlı geçer. Konudan konuya atlarsınız. İşte arkadaşlar o bilinç akışı tekniğidir. Ve böylelikle karakterin iç dünyası tüm boyutlarıyla okuyucunun önüne serilmiş olunur arkadaşlar. Unutmayın, bilinçteki duygu ve düşünceler hızlı ve düzensiz bir şekilde resmedilir. Hemen örneğe bakalım. Deniz sakindi. Kayalara hafifçe bir dalga vuruyordu. Dalga sesi martılarla karıştı. Fark ettim ki hayatta farklı tonlar var. Belki de onları fark edebilmek gerekiyordu. Bugüne kadar nasıl kaçmıştım her şeyden. Mesela arkadaşlarıma güvenmedim hiçbir zaman. Sanki mutluluklarında ben yoktum. Belki çocukken böyle değildik. Bakın arkadaşlar ne yaptım? O anki duygu ve düşüncelerimi hızlı bir şekilde kısa kısa cümlelerle sizlere aktardım. Ama bunu uzunca anlatmış olsaydım, daha böyle kurallı, düzgün cümlelerle anlatmış olsaydım bu iç konuşma olacaktı. Ama hızlı hızlı konudan da konuya atlayarak aktardığım için bu bilinç akışı tekniği olmaktadır. Bunu da yine unutmayın. Önemli bir teknik: iç konuşma, iç çözümleme ve bilinç akışı.
Biz devam edelim. Gelelim özetleme tekniği arkadaşlar. Bazen ne yapar yazar? Bazı gereksiz detayları ya da zamanları özetleyebilir arkadaşlar. Örneğin 5 yıl önce olmuş bir olayı yazar bize 100 sayfa anlatır. Sonra oradan günümüze gelecektir ama bu 5 yıllık süreçte neler geçti? Burayı şöyle hızlı bir şekilde 1 sayfa 2 sayfa özetleyebilir arkadaşlar. Yani hızlıca şöyle oldu, böyle oldu, şu şununla evlendi, şu şu okulu bitirdi, şu işe girdi, zengin oldu vesaire ve pat diye günümüze gelir. İşte arkadaşlar bu özetleme tekniği, bu örnekte de bunu görüyoruz. Yaprak Dökümü'nde Ali Rıza Bey'in İstanbul'a gelmesiyle birlikte romanın başladığını görüyoruz. Ama öncesi hakkında bize sayfalarca Ali Rıza nasıl biridir, ne yaptı, nerede okudu, ne işler yaptı bunu anlatırsa roman oldukça uzun olacaktır. Bu nedenle öncesini yazar bize hızlı hızlı özetliyor ve pat diye İstanbul'a gidişinden romanı başlatıyor arkadaşlar. Geldik geriye dönüş tekniğine. Anlatıcının güncel zamandan geçmişe giderek olaylar ve kahramanlar hakkında bilgiler verdiği anlatım tekniği geriye dönüş tekniğidir arkadaşlar. Ve biz bu teknik sayesinde olaylar hakkında, kişiler hakkında, mekanlar hakkında daha detaylı bilgi sahibi oluruz. Bu filmlerde yani sinemada ortaya çıkmış bir tekniktir. Biliyorsunuz sinemada, dizide pat diye birden kahraman eski günlerine döner ya da o kahramanla o olayla ilgili eski görüntüler bizlere aktarılır. Buna flashback tekniği denir. İşte bunun romana uyarlanmış hali de geriye dönüş tekniğidir arkadaşlar. Gelelim pastiş tekniği arkadaşlar. Bir sanatçının üslubunu, tarzını, dilini ve düşüncesini taklit etmeye pastiş denir. Yani siz bir eser yazacaksınız. Bu eseri yazarken başka bir yazarın üslubunu, anlatım tarzını taklit ederseniz buna pastiş denilmektedir arkadaşlar. Tabi burada amaç çalmak değil, taklit ederek o eseri yüceltmektir. Bunu da unutmayalım ve gelelim parodi tekniğine arkadaşlar. Pastişte ne olurdu? Bir önceki eserin üslubu yani anlatım tarzı taklit edilirdi. Parodi ise arkadaşlar şudur. Bir eserin bir bölümü ya da bütününü alaya alarak biçimini bozmadan ona bambaşka özellik vererek biçimle öz arasındaki bu ayrılıktan gülünç etkiyi yaratmaya parodi denir. Yani pastişte siz başka bir eserin üslubunu taklit ediyordunuz. Burada ise yani parodide ise başka bir eserin içeriğini taklit ediyorsunuz arkadaşlar. Dolayısıyla burada da belirttiğimiz gibi parodi başka bir eserin konusunu taklit etmektir. Örneğin arkadaşlar İhsan Oktay Anar'ın Puslu Kıtalar Atlası diye bir romanı vardır ki gerçekten güzel bir romandır. Okumanızı tavsiye ediyorum. Bu romanda şöyle bir bölüm vardı. Zagon üzerine öttürmeler. Tabii ben daha sonradan anlıyorum ki aslında bu Descartes'in Yöntem Üzerine Konuşmalar adlı bir kitabına atıfmış. Yani o kitabı alıp biraz da bunu gülünç hale getirip Zagon üzerine öttürmeler şeklinde bizlere aktarmış yazar bu romanında. Buna parodi deniyor. Ve geldik arkadaşlar son olarak ironiye. Söylenenin tam tersinin kastedildiği ifadelere biz ironi deriz bildiğiniz gibi. Söylenen ya da yapılan eylem ciddi görüntüsü altında karşıt söylenceyi ya da eylemi ifade eder ironide. Mizahtan farklı olarak ironi olaylara eleştirel bir gözle yaklaşır. Bunu da unutmayalım. Örneğin arkadaşlar Ahmet Hamdi Tanpınar'ın Saatleri Ayarlama Enstitüsü adlı bir romanı vardır. O romanında yazar Saatleri Ayarlama Enstitüsü diye bir kurum oluşturur Ve bu kurumu dünyanın en önemli kurumuymuş gibi bizlere aktarır. Bu kurumun tek işi saatleri ayarlamaktır. Aslında bunun ne kadar saçma olduğunu görüyorsunuz. Ama bunu yaparak aslında başka kurumları eleştirmiştir yazar bu roman üzerinden. Buna ironi denir arkadaşlar. Bu ünitenin edebiyat kısmını tamamladık ve geldik dil bilgisi kısmına. Zamirlere. İsim olmadığı halde cümlede bir ismin yerini tutan kişileri ya da varlıkları karşılayan sözcüklere zamir denir. Yani ben diyorum ki Ahmet buraya gel. Bakın öğrencinin ismi ne? Ahmet. Ama ben şöyle de seslenebilirdim. Sen buraya gel. Ya da Ahmet, Mehmet, Ayşe siz buraya gelin. Ya da şöyle derdim. Siz buraya gelin. Bakın arkadaşlar burada kullandığım sen ve siz zamirdir. Neden? Çünkü isimlerin yerine geçti. Ya da diyorum ki Ahmet silgiyi bana uzatır mısın? Buradaki silgiyi şöyle de kullanabilirim. Şunu bana uzatır mısın? Bakın silgi yerine şu dedim. Dolayısıyla bu da zamir olur arkadaşlar. Zamirle ilgili unutmamanız gereken iki özellik. 1. Zamirler ismin yerini tutar ve isim yerine kullanılır. Zaten görevi budur. 2. Zamirler isim çekim eklerini alabilirler arkadaşlar. Bundan önce sıfatları görmüştünüz. Sıfatlar çekim eklerini almaz ama zamirler alır. Hatta belgisiz sıfatlar çekim eklerini alırsa zamirleşir. Birazdan bunu sizlere aktaracağım. Arkadaşlar zamirler şahıs, işaret, belgisiz, soru, dönüşlülük ve ilgi olmak üzere 6 başlıkta incelenebilir. Şimdi bunları hızlıca görelim ve şahıs zamirinden başlayalım. Şahıs yani kişi isimlerin yerine kullanılan zamir çeşitlerine şahıs ya da kişi zamiri denir arkadaşlar. Adından da anladığımız gibi insan isimlerin yerine kullanılan ben, sen, o, biz, siz, onlar şahıs zamirleridir. Örneğin seni ve onu hiç tanıyamamışım. Bakın arkadaşlar sen kim ol? Sen Ahmet ol. O kim olsun? O da Mehmet olsun. Bakın ben Ahmet, Mehmet demek yerine sen ve o dediğim için bunlar şahıs zamiridir. Bu kadar basit. Gelelim işaret zamirlerine. İsimleri işaret yoluyla karşılayan zamirlere ise arkadaşlar işaret zamiri denir. İşaret zamirleri şunlardır. Bu, şu, o, bunlar, şunlar, diğeri, öteki, beriki arkadaşlar. En çok kullanılan işaret zamirleri bunlardır. Hemen örneğimize bakalım. Buralarda kiralık ev bulmak oldukça zor. Buralardan kastımız ne arkadaşlar? Mesela Kadıköy olsun. Ben Kadıköy ismini kullanmak yerine direkt burası dediğim için bakın işaret anlamı taşır burası. Bu nedenle bu işaret zamiridir. Şunları gözümün önünden kaldırın. Mesela masada kitaplar olsun. Ben diyorum ki şunları kaldırın. Bakın kitap demek yerine işaret yoluyla şunları dediğim için bu da işaret zamiri olacaktır. Ancak burada bir uyarımız var arkadaşlar. Unutmayın. Gördüğünüz gibi o sözcüğü hem şahıs hem de işaret zamiri olabiliyor arkadaşlar. Peki bir cümledeki o'yu biz işaret mi yoksa kişi zamiri olarak mı işaretleyeceğiz? Bunu anlamanın en basit yolu şudur arkadaşlar. Cümleye bakın. Eğer o bir insan yerine kullanılmışsa kişi zamiridir. Eğer insan dışındaki bir varlık için kullanılmışsa o zaman da işaret zamiri olur. Örneğin onu hastanede çalışırken ziyaret etmiştim. O kim olabilir? O bir insan olabilir. Bu nedenle bu Kişi zamiridir. İkinci örneğe bakalım. Sık sık arıza yaptığı için onu hurdaya kaldırdılar. Sonuçta buradaki onu insan değil bir eşyadır. Bu nedenle buna işaret zamiri diyeceğiz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi o hem işaret hem de kişi zamiri olabiliyor. Bunu anlamanın yolu cümledeki anlama bakmak. Bu kadar basit. Ancak buna dikkat edin. Sınavda bu karşımıza çıkabilir. Ve geldik arkadaşlar belgisiz zamirler. Belgisiz yani ismin yerini tutacak ama hangi ismin ya da kaç ismin yerine geçtiği tam olarak belli olmayacak. Dolayısıyla cümlede varlıkları isim, sayı, miktar ve ölçü yönünden belli belirsiz karşılayan zamirlere belgisiz yani belirsiz zamir denir arkadaşlar. Belgisiz zamirler oldukça yoğundur. Şurada gördükleriniz arkadaşlar cümle içerisinde belgisiz zamir görevinde kullanılabilir. Örneğin dedik ki pek çoğu ders çalışmıyor. Şimdi arkadaşlar pek çoğu derken burada öğrencilerden bahsediyorum. Peki kaç öğrenci var? Hangi öğrenciler bunlar? Belli değil. İşte bu nedenle buna belgisiz zamir denir. Ama şöyle deseydim pek çok öğrenci çalışmıyor. Bakın pek çok öğrenci sıfattır. Çünkü önünde bir isim vardır ve o ismi belirsiz bir şekilde belirtir. Ama ek aldığı zaman bakın çekim eki almış. Neye dönüşmüş? Belgisiz zamire dönüşmüş. Az önce söylediğim buydu arkadaşlar. Örneğin birkaç derseniz bu sıfat olur. Birkaçı derseniz zamir olur. Pek az derseniz sıfat, pek azı derseniz zamir. Bazı derseniz sıfat, bazısı derseniz zamir. Tüm sınıf derseniz sıfat, tümü derseniz zamir. Hiçbir araba derseniz sıfat, hiçbiri derseniz zamir. Gördüğünüz gibi arkadaşlar çoğu belgisiz sıfat ek aldıkları zaman zamirleşiyormuş. Örneklerimize bakalım. Hiçbiri daha önce parkuru tamamlayamadı. Hiçbiri derken kimi kastediyorum? Yarışmaya ya da sınava katılanları kastediyorum. Peki onların isimlerini kullanmış mıyım? Hayır. Onları zamirle kullanmışım. Peki bu zamir hangi ismi, kaç kişi karşılıyor belli mi? Hiçbiri. Hayır, belli değil arkadaşlar. Bu nedenle buna belgisiz zamir diyeceğim. Yine tümünü satsak da bu evi almaya yetmiyor. Ya tümünü satacağız. Elimizde ne var ne yok satacağız ama bunlar ne? Tam olarak kaç tane belli değil. İsimlerin yerine geçmiş ama hangi ismin ya da kaç ismin yerine geçti belli olmadığı için tümünü de burada belgisiz zamir olarak işaretlememiz gerekiyor. Geldik soru zamirlerine arkadaşlar. İsimleri soru yoluyla karşılayan zamirlere soru zamiri denir. Asıl soru zamiri iki tanedir arkadaşlar. Kim ve ne. Bunları görürseniz direkt soru zamiri olarak işaretleyebilirsiniz. Ama onun dışında şurada gördüğünüz sözcükler de cümle içerisinde kullanıldıkları yere göre soru zamiri olabilir. Ama mantığımız şu arkadaşlar. Hangimiz sevmedik? Bakın buradaki hangimiz soru soruyor mu? Soruyor. Peki buna cevap olarak ne veririz? Ben, sen, o, biz sevmedik. Bakın yine cevaplar da bir isim oluyor. Yani Ahmet, Mehmet, Ayşe, Deniz, Efe, Kemal bunlar sevmedi. Dolayısıyla hangimiz soru yoluyla bir ismin yerine geçtiği için buna soru zamiri denir arkadaşlar. Yurt dışından bize ne getirdin? Ne getirdin? Cevap verelim. Diyelim ki çikolata, elbise, Çay. Bakın arkadaşlar, bu isimleri kullanmak yerine soru yoluyla bu isimleri karşıladığım için buna zamir denir ve soru sorduğu için de soru zamiri olacak. Yine seni kimler gördü derken kimler? Cevap olarak burada isimler vermek zorundasınız. Ahmet gördü, Mehmet gördü, Deniz gördü. Bakın isimleri soru yoluyla karşıladığı için bu da soru zamiri olacak arkadaşlar. Eğer vereceğimiz cevaplar sıfat olsaydı bunlara soru sıfatı diyecektik ya da zarf olsaydı cevaplar buna soru zarfı diyecektik. Burası ince bir nokta, kafanızı karıştırmayayım. Zarf konusuyla birlikte bununla ilgili de bir video çekmeyi düşünüyorum. Şimdi devam edelim. Gelelim dönüşlülük zamirine. Arkadaşlar eğer kendi sözcüğünü görürseniz bunun hemen zamir olduğunu belirtebilirsiniz. Kendi sözcüğü dönüşlülük zamiridir ve yapılan işten tekrar o kişinin etkilendiğini ifade eder bu zamir. Dolayısıyla sınıfı ben kendim çalışarak geçtim. Kendimi gördüm, hemen çizdim, dedim ki bu dönüşlülük zamiridir. Kendisini dedim, hemen bunu zamir olarak çizdim. Bu net arkadaşlar. Kendi sözcüğü zamirdir. Bitti. Ve son olarak geldik ilgi zamirlerine. Arkadaşlar Türkçedeki ilgi zamiri ki ekidir. Bunu unutmayalım. Ve bu zamirin de görevi tabii ki bir ismin yerine geçmektir. Ve her zaman kelimeyle bitişik olarak yazılır. Bildiğiniz gibi ki ile ilgili arkadaşlar sıfat da diyebilirdik, bağlaç da diyebilirdik. Biraz kafa karıştırıcı bir konu. Ben ki nasıl yazılır ya da ki'nin görevi nedir, bunu nasıl anlarsınızla ilgili bir video çekmiştim. Onun linkini bu videonun açıklama kısmına bırakacağım. Onu da izlemenizi tavsiye ediyorum. Ama şimdi ben ki zamirine odaklanıyorum. Ali'nin evi okula yakın, benimki uzaktı. Bakın ki burada bir şeyin yerine geçmiş. Neyin arkadaşlar? Benim evim uzak demek yerine bakın ki burada ev sözcüğünün yerine geçtiği için ilgi zamiridir. Yine arkadaşlar bizimki bugün yine sinirliydi. Kim olabilir ki? Evdeki annem olabilir, babam olabilir, öğretmen olabilir, arkadaşım olabilir. Bakın bizim öğretmenimiz, bizim babamız bugün sinirliydi demek yerine ki'yi kullanıyoruz. Yani ki burada bir ismin yerine geçtiği için buna ilgi zamiri diyoruz. Yine tekrar söylüyorum. Ki'ye dikkat edin. Sıfat olarak da bağlaç olarak da karşımıza çıkabilir. Ama ki zamirin görevi bir ismin yerine geçmek. Ama şöyle deseydim. Koridordaki öğrenciler içeri girsin. Bakın oradaki ki herhangi bir ismin yerine geçmiyor. Tam tersi olarak öndeki ismi vurguluyor. Hangi öğrenciler? Koridordaki öğrenciler. Öğrenciler ama koridordaki öğrenciler şeklinde. Ya da şöyle deseydim. Ders çalışmıyor ki sınıfı geçsin. Bakın buradaki ki herhangi bir ismin yerine geçmemiş. İki tane cümleyi birbirine bağlamış. Bu nedenle buna bağlaç diyoruz. Ama ilgi zamirinin görevi bir ismin yerine geçmek ve bitişik yazılır. Bunu tekrar etmiş olalım. Ve böylelikle 9. sınıf edebiyat dersinin roman ünitesinin sonuna geldik arkadaşlar. Bu ünitede bilmeniz gereken her şeyi hızlı bir şekilde sizlere aktarmaya çalıştım. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Umarım bu video derslerde, sınavlarda sizlere katkı sunacaktır. Eğer videomuzu beğendiyseniz lütfen kanala abone ol tuşuna basmaktan ve düşüncelerinizi yorum olarak bizlerle paylaşmaktan çekinmeyin. Aynı zamanda sizlere özel PDF çalışma kağıtları hazırlıyorum.
Onun da indirme linkini bu videonun açıklamalar kısmında bulabilirsiniz. Mutlaka göz atın. Sizlere katkı sunacak çalışmalar var. Hatta arkadaşlarınızla da paylaşırsanız bundan büyük bir memnuniyet duyarım. Bir sonraki derste, bir sonraki videoda tekrar sizlerle görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sevgiyle kalın.